Ünlü sunucu Erhançelik baba oldu. Özlemgültekin ile geçtiğimiz yıl dünya evine giren Erhançelik, bugün İzmir Kent Hastanesi'nde Aliboran ismini verdikleri erkek çocuğu dünyaya geldi. Mutlu haberi Çelik çifti bu mesajla duyurdu. Oğlumuz Aliboran bugün saat 3.30'da sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi dedi. Çifte mutluluklar diliyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.